Feride benim ilk evladım, ilk göz ağrım. El bebek gül bebek yetiştirdik onu. O da bize layık olmak için elinden geleni yaptı. Bizi hiç üzmedi. Attığı her adım bizi onurlandırdı. Ömrümde uğruna kanımı akıtabileceğim tek insan kızım. Benim kızım çok değerli Mahir Kara. Harikulade bir hayatı var. Vardı. Ta ki sen hayatına girene kadar. Yalanla dolanla girdin kızımın hayatına. Baban için kullandın onu. İstifade ettin. Artık dolandırıcılık sabıkan var. Bir hakimenin yanında bir dolandırıcı. Cümle içinde bile yan yana gelmesi nahoş. Kızım saf, temiz. O senin aşkına inanabilir ama ben inanmıyorum.
Mehmet Saim Bey, dedikleriniz doğru. Niyetim önce tamamen babamdı. Ama amacım asla Feride'yi tesir altına almak değil. Ona gerçekleri göstermekti.
Kime göre gerçek? Sana göre.
Benim babam suçsuz. Nasıl sizin uğruna kanınızı akıtacağınız bir kızınız varsa, benim de babam var.
Baban için kızımı olmayan bir aşka inandırdın. Ondan istifade ettin.
Asla. Benim Feride'ye hissettiğim her duygu gerçek. Onu kan akıtacak kadar değil, uğruna ölecek kadar seviyorum.
Bu afilli lafların genç kızların kalbini çarptırabilir ama bana sökmez delikanlı. Ayrıca bu aşkın gerçek olsa da kabul etmiyorum. Seni ailemize münasip görmüyorum. Babası olarak buna hakkım var. Seni ailemize kabul etmiyorum, etmeyeceğim. Bırak Feride eski hayatına geri dönsün. Onurlu, gururlu bir hayat yaşasın. Eskisi gibi kimseyi kayırmasın. O itibarlı kızdan kendin gibi bir yalancı yaratmak üzeresin. Farkında değil misin? Kızım Yargıtay'a bile oyun oynayan kör bir insan haline geldi. Saygınlığını yitirdi. İşini kaybetme tehlikesiyle yüz yüze, gazetelere afişe oldu. Neden? Hep senin yüzünden.
Ha, diyelim ki bütün bunlar böyle olmadı. Feride ile sokakta rastlaştınız. Söyle bana Mahir Kara. Baban eski bir suçlu, kardeşim bir polisi öldürmeye teşebbüsten içeride, kız kardeşim kaçakçılık yapan bir adamla evli. Küçük mahallenin küçücük kunduracı ailesi. Sen kendini koskoca bir bakanın hakime kızına layık görüyor musun?
Sevdanın hesap bilir bir yanı olsaydı adı sevda olmazdı. İsminden önce konan sıfatlara göre görmem ben karşımdakini. Yüreğiyle görürüm.
Kabul etmek gerekirse bir cengaver tarafın var. Gözlerinden cesaret fışkırıyor. Ama bu daha da ürkütücü. Çünkü korkusuz adamların yarın ne yapacağı hiç belli olmaz. Benim karşımda diklendiğin gibi herkesin karşısında diklenirsen, herkes benim gibi kanun adamı değil, efendi değil. Aranızdaki husumet taşarsa ya sen ölürsün ya da karşındakini öldürürsün. O zaman Feride ya dul kalır ya da kocası ömür boyu hapse mahkum bir kadın. Bu mu kızıma vaat ettiğin hayat? Bir bak Mahir, Feride'nin hayatına, bir de kendi hayatına. Oturduğunuz semtler bile bu işin olmazlığına delalet. Benim kızımın oje parasına yetmez senin kazancın. Benim kızımın itibarının onda biri etmez senin adın. Zorlamanın alemi yok. Cesaret bazen seçtiklerin değil, vazgeçtiklerindir. Kızımdan uzak dur. Yanına bile yaklaşma. Ha, bu arada bazı şeyler gizli kalır delikanlı. Ben kızım karşımda ezilip büzülmesin diye yaptığı hatayı yüzüne vurmadım. Alakanızı bildiğim halde söylemedim. O da zaten hata olduğunu düşünmese, kendine yakıştırsa göğsünü gere gere dikilirdi karşıma, söylerdi bana.
Şimdi bu muhabbetimizi ortaya dökersen ben de kartlarımı daha açık oynarım. Neticede üzülen Feride olur. Bırakın aldığınız yere.
Mahir Bey buyurun bırakalım.
Çekilin önümden.
Çok inatçısın Mahir Kara. Çok.
Mahir. Kardeşim adamı enselemişsin. Sonra da olaylar çığırından çıkmış ha.
Bir işim vardı. Eski bir dava. Neyse olan oldu. Velhasıl kaçtı işte.
İyi tamam. Bizim çocuklar düşmüşler peşine. Bakmışlar kıyıdan kıyıdan seyirtiyor. Sen de meşgulsün. Bir bakalım yol nereye varıyor demişler.
Nereye gitmiş öğrenmişler mi?
Tarifi aldım. Gel. Mahir. Feride nasıl? İyi mi? Gördün mü hiç?
Gördüm iyi.
Ne olmuş peki nikah yarım kalınca?
Bitti o nikah işleri. Feride çıkardı yüzüğü. Nişan da bozuldu.
Vay be. Helal olsun. Harbi kız ha bu Feride. Bakan ne yapmış peki? Nikah böyle kalınca? Şimdi rezil oldum diye gün ışığına çıkamıyordur o. Bir sürü misafir vardı. Belediye başkanıydı, bakandı. Hepsi de ağır tayfa ha.
Nereye gidiyoruz Yasin?
İşte Suat'ı gördükleri yere, Yedikule. Bizimkilerin dediği adres burası.
Buraya mı gelmiş?
Evet, içeri girmiş.
Kapatmış.
Görüşürüz Selma.
Hayırlı işler. Komşuna bakmıştım.
Bugün erken kapattı.
Hayırdır? Sahibi kim?
Dilek abla.
Suat peki yakını mı?
Suat.
Dilek Hanım'ın Suat diye bir yakını yok mu?
Yok abi. Bilmiyorum yani.
Peki sağ olasın. Hayırlı işler.
Belki takip edildiğini anlayınca müşteri gibi daldı içeri.
Bir adamın müşteri gibi gireceği bir dükkan değil burası.
Haklısın. Mahir, kadın zaten senin Suat'ın arkadaşı olmadığını anlamıştır.
Bir soralım, en azından aklımda kalmasın Yasin.
Tamam.
Kolay gelsin dayı.
Sağ ol.
Pervin yengeye bakmıştık. Suat'ın karısı.
Gelmedi bugün. Haber de vermedi. İşten kovulacak. Şef söyleniyordu sabahleyin.
Hayırlısı dayı. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hadi gidelim ya.
Gerçekten çok güzelmiş. Ellerinize sağlık.
Şifa olsun güzel kızım. Sen pek iyi değilsin galiba. Hı? Belli aklın başka bir yerde. Bir dert bir tasa varsa bölüşelim. Bırak ben de elimden geleni yapayım. Sen de benim bir evladımsın artık.
Sağ olun.
Ha.
Mahir neredesin sen? Çok merak ettim.
İyiyim. Hayırdır, senin adliyede olman gerekmiyor muydu?
Biraz konuşabilir miyiz seninle?
Gençler siz rahatsız olmayın, ben eve geçeyim.
Yok, siz hiç rahatsız olmayın. Biz çıkar konuşuruz değil mi Mahir?
Baba dükkanı ben kapatacaktım ama.
Biz o kadar kocamadık Mahir Usta, hallederiz.
Estağfurullah.
Ömrümde içtiğim en güzel çaydı. Tekrar ellerinize sağlık.
Yolun her düştüğünde beklerim güzel kızım. Güle güle.
Hoşça kalın.
Neredesin sen Mahir?
İşlerim vardı.
Nasılsın?
Eyvallah kardeşim. Uğrarım fırına sonra.
İyi günler Hakim Hanım.
Size de. Mahir, ben mi aklımı yitirdim yoksa sen mi? Biz seninle dün böyle mi konuştuk? Suat'a gidecektin, hatta adliyeye getirecektin. Hayır, bir haber verme lütfunda da bulunmuyorsun. Meraktan öldüreceksin galiba sen beni.
Elimden kaçtı.
Bir dakika, nasıl? Sen Suat'ı kaçırdın. Mümkün mü bu? Doğru mu duydum?
Evet Feride.
Mahir, nasıl oldu peki? Ben seni tanımıyor muyum? Sen canını verirsin bırakmazsın yine de o adamı. Nasıl oldu da kaçtı Suat?
Dalgınlığıma geldi Feride. Ben de insanım.
Bizim burada oturup konuşabileceğimiz bir yer var mı?
Feride kendin demiyor muydun? İnsanların içinde yan yana olmayalım. Dava için tehlikeli olur diye. Sonra uygun bir vakitte konuşuruz. Tamam mı?
Şu parkta oturup konuşalım mı? Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Mahir, gözlerime bakar mısın? Ne oluyor? Neden uzaklaştın, böyle sessizleştin birden? Gözlerini kaçırıyorsun benden, korkuyorum. Ne oluyor Mahir?
Yok bir şey Feride.
Sen sadece kızgın olduğunda Feride dersin, böyle bakarsın. Ne oldu?
Sana kızmadım sevdam. Benim tek derdim kahpe kaderimizle.
Sinan, bu yüzden kızgınsın bana değil mi? Mahir, inan ben senden başka hiç kimseye umut vermedim. Senden başka hiç kimse döndürmedi başımı. Ben kimseyle böyle olmadım gerçekten.
Biliyorum. Biliyorum ahu gözlüm. Senden yana hiç şüphem yok. Olmadı. Olmaz. Sen benim öbür yarımsın. Gözlerinde kaybolduğum kadınımsın. Kendimden çok güvendiğimsin. Biliyorum.
Dünden beri ne değişti o zaman?
Dünya durduğu müddetçe sen benimsin. Ben de seninim. Sinan'mış, Turgut'muş, tırıvırı onlar. Kale almam, yalan sayarım. Sakın sana gönül koyuyorum sanma. Benim ikimizden yana kaygım yok.
Ne o zaman Mahir? Ne olur beni çaresiz bırakma. Sorun ne o zaman?
Bu vakte kadar hep başımıza kötü şeyler geldi. Güzellikler bir göz kırpışı kadar anlık oldu. Biz onlara alışamadan terk ettiler bizi. Ama andım namusumdur Feride. Sen benden yüzünü çevirmedikçe senden vazgeçmem. Ama bir gün gelir, sen sınanır, seçim yapmak zorunda kalırsın. Kin gütmem. Sana ah etmem Feride.
Neden bunları söylüyorsun şimdi?
Haklısın. Boş ver. Duymayalım, düşünmeyelim. İkimiz de hayattayız. Yan yanayız. Kalplerimiz birbirimiz için atıyor. Onun için şükredelim. Kimsenin dokunamadığı sevdayı biz avuçlarımızın içinde tutuyoruz. Ben kalbimi ellerine teslim ettim. Sen kaderini kaderime. Aramızda dağlar var. İmkansızlıklar diz boyu. Aşamayacağımız dağların yamacındayız. Ama gözlerin gözlerime değiyor ya. Unutalım yarını. Şimdi esir edelim umutlarımızı.
Mahir. Bugün bir başkasın sen. Üzülüyorum. Mahir. Ben sana mecburum derken sadece bir dizeden dem vurmuyordum. Biliyorsun değil mi?
Sen nereden geldin benim hayatıma? Ansızın. Ömrümün mucizesi nasıl oldun Feride?
Beni uzağına atma. Çok şey mi istiyorum, nankörlük mü ediyorum bilmiyorum. Ama hep böyle bak bana. Bu Mahir ol. Yabancıymışsın gibi durma. Ha, Suat'ı ne yapacağız?
Bulacağım. Merak etme. Hadi dikkatli kullan. Yolun açık olsun. Feride ne yapıyorsun? Kendin demiyor muydun insanların içinde yan yana olmayalım diye?
Dünya dursun, zaman akmasın umurumda değil. Şu anda senden benden başka hiçbir şey umurumda değil Mahir. Söylediklerini duydum. Ama bir şey olmuş. Bakışlarını benden çevirmene sebep bir şey olmuş. Ben seni ne kadar inandırmaya çalışsam da başaramam biliyorum. Bana güvenini yitirdin. O gece, o saçma merasim, nikah. Bildiğimi sanıyorsun. Bilerek gittiğimi sanıyorsun Sinan'a. Ama inan değil. Sinan ya da bir başkası. Senin de Emin'le tırıvırı. Asıl benim hayatımın en büyük mucizesi sensin Mahir. Ömrüm boyunca yanında yürümek tek düşüm. Aklından kalbinden neler geçer ben bilemem tabii. Tesir de edemem. Ama yalvarırım. Sana seni seviyorum dediğimde inan bana. Doğruyu söylüyorum.